Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Hemen şöyle arkadaşlar hesaplaşma oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar oyun güncellendi. Çok güzel oyun oldu arkadaşlar. Sokak kıyafetli Max falan var. Topic Sprout var arkadaşlar. Ben almayacağım onu. Şöyle arkadaşlar görevlerimize bakalım. El Primo ile 12 düşman yok yapalım hemen arkadaşlar. Arkadaşlar bu elde 12 düşman yok edeceğim. Yok, yok, yok edemem ki. Arkadaşlar haritada o kadar adam var. 7200. Arkadaşlar bu arada artık sohbette de emojileri kullanıyoruz arkadaşlar. Clash Royale gibi arkadaşlar. Ben de sohbeti kullanmak istiyordum ve bu oldu gerçekten. Çok güzel oldu bu. Ortadaki sandık sayısını azaltmışlar. Abi şöyle. Arkadaşlar ortada kimse yok ve 8000 canlı 2 yüklü El Primo ortada. Şöyle korktu galiba bu. Arkadaşlar şöyle bula saldırdım, bu kaçtı. Arkadaşlar Jesse var ortada galiba. Arkadaşlar karşısında olduğumu bilmiyordu Jesse ve öldü arkadaşlar Jesse. Bak şöyle kaçtım, işte bu. Kaçmak bizden sorulur hocam. Arkadaşlar şöyle öldürdüm onu da.
Sin dolor no hay gloria.
Bana sıkabileceğini sanıyor galiba. Bilmiyor ki ben burada 4 yüklü El Primo'yum. Arkadaşlar öldüm ya. Dördüncü oldum. Kaç kişi öldürdü? İki kişi mi? Arkadaşlar bu 3 maçta arkadaşlar o 10 düşman yok edebilir miyiz? Tabii ki de evet arkadaşlar. Tabii ki de evet. Tabii ki de evet.
Face of Fury.
Yok arkadaşlar, yok edemeyiz, vazgeçtim. Şu bu haritada sadece dışarıdayken emoji atabilirsiniz. Yani içerideyken atarsanız arkadaşlar bir mağarası var, bir de ara mağarası var arkadaşlar. Tam tersi gelmiş.
Face of Fury.
Arkadaşlar birbirinin arkasından gideceğim. Bir kesin buraya gelecek. Aha geldi arkadaşlar. Demiştim arkasından geleceğim diye abi ya. Arkadaşlar bu Bibi delirmiş galiba. Nani bir tane bu öldürdü. Şimdi onu öldürdü arkadaşlar. Bot 7. Penny emojisi gönderdi arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle cini aldım. Kolaydı. Şöyle bula ultimi de attım, bula aldım ve hesaplaşmaya kaldım arkadaşlar. Ben geldim oğlum. Primo'yum ben, Primo arkadaşlar. Ben Primo'yum dedim ona. Neredesin oğlum sen? Aha, Rico'ymuş o da. Abi sen kimsin oğlum ya? Hocam sen kimsin hocam ya arkadaşlar, bu delirmiş galiba. Oraya sıkıyor, benim orada ölüyor sandı. Oğlum ben arkamdan geliyorum arkadaşlar. 4 kişi öldürmüşüm. 2. O 6 kilo alamam. Bir elde 6 kilo alamam. Alamam. Kendime o kadar çok güvenmiyorum arkadaşlar. Ben delirmiş olmalıyım.
He's here.
İşte şöyle direkt ortaya gideceğim ben. Sıfır yüklü Primo. El Primo arkadaşlar. İşte şöyle sıktım buna. Abi şöyle.
Face of Fury!
Arkadaşlar Shelly oradan gelecek benim yanıma galiba. Shelly orada. Abi ben buna bulaşırım arkadaşlar ya. Ben size bulaşırım hocam. Ortada gelmeyeceksiniz o zaman, öleceksiniz arkadaşlar. Bunlar delirmiş ya. Ölmek istiyorsanız ortaya gelmeyeceksiniz. Ölmek istiyorsanız ortaya gelin. Ölmemek istiyorsanız ortaya gelmeyin hocam. Abi ölmemek istiyorsanız ortaya gelmeyin dedim arkadaşlar. Hepsi öldü ya. Efe de öldü. Mike ben geldim. Mike ben geldim Mike. Şu 11 yüklü Primo'yum. Tabii ki de ben birinci olacağım. Başka kim olacaksın? Şurada alıyor beni abi. Şuradan gideceğim. Şuradan daha kolay alabilirim onu. Abi sen kimsin ya arkadaşlar, tek attım. Arkadaşlar Mike'a tek attım. Diyeceğim ki ona ben Primo'yum dedim arkadaşlar. Ben Primo'yum hocam. Daryl hocam git buradan arkadaşlar. Yine birinci oldum. Kaç kilo aldım acaba? 6 almış mıyımdır? Yok.
3-4 kill almışımdır. 5 kill almışım abi, bir tane daha kill alsaydım. Bu görevi de tamamlıyormuşum arkadaşlar. 200 oluyormuşum ya. Tatmin olamıyorum arkadaşlar ya. Tatmin olamıyorum. Arkadaşlar ben elmaslarımı bir sonraki sezon Brawl Pass'ine biriktireceğim. 30 elmas, 140 elmas kalacak arkadaşlar. O 140 elması nasıl alacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar bir sonraki sezonda bonus büyük kutuları da biriktireceğim ben arkadaşlar. Sonra kutu açılımı yapacağım arkadaşlar. Oradan gelen elmaslarla beraber Brawl Pass alacağım. Sonra kutu açılımından sonraki videosunda arkadaşlar bir kill bile alamadım. Hocam! Arkadaşlar bana sinir ediyorlar. Ben hayatımda bu kadar sinir olma görmedim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar.
El Primo is here.
El Primo is here. Arkadaşlar bir tane çocuk çıldır. Karakter çıkınca çıldıran çocuklar videosunda arkadaşlar. Çocuğa Mortis çıkmış, diyor ki Mortis is here diyor arkadaşlar. Oh, El Primo is here. Ortadalar galiba arkadaşlar. Ortadalar.
The show must go on.
Arkadaşlar o Shelly'yi aldım. Sustum bir an. Arkadaşlar ortada Rico var. Arkadaşlar ortaya neden Rico ile girersin? Oğlum sen kimsin arkadaşlar? Beni öldürebileceğini sanıyor galiba. 2-3 kill aldım. Jacky emoji mi gidiyor? Ömer Baktin geldi Rosa arkadaşlar. Bak şöyle gülme emojisi gönderdim abi, 8 yük. Arkadaşlar şöyle alıyorum bu Jackie'yi. Abi Bull da öldü gerçekten ya abi. Neden ölüyorsun Bull? Bir kill sayılır arkadaşlar o. 68 dedi. 35 kupa birden kastık arkadaşlar. Ve evet geldik arkadaşlar. 20 elmas. Sonraki hedef büyük kutu arkadaşlar. Aa, şöyle altın var. Yok arkadaşlar ya. Altınımız yok hocam. Şu Rosa'nın görevi var, altı maçlık. Rosa nerede? Arkadaşlar Rosa da gerçekten çok güzel bir karakterdir ama Ender olduğunu neden kimse bilmiyor arkadaşlar. Neden kimse bilmiyor.
Leave my game. Leave me alone.
Sinirlendi bana. Nita Roman'ın çocuğu.
Arkadaşlar. Nani. Nani Crazy gel buraya Nani Crazy. Hayır, beni gördü. Arkadaşlar şöyle, ay. Sen bana ne sıfanla vurursun lan? Kral TR. Arkadaşlar şöyle 2 yük yaptım. Kral Türk. Arkadaşlar üçlük olacağım onu alınca. Hani Crazy de üçlük olacak. Hani Crazy gel buraya. Şey, emoji atmayacağım. Abi Brock sen kimsin hocam? Hayır arkadaşlar, öldüm ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bugün değişik bir sesle Brawl Stars oynadık sizinle beraber arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendinize bakın. Görüşmek üzere. Ben Emre Aratenlik arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yine sesimi çıkarttım. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Seviyorsunuz. Hoşça kalın.